Dostlar merhabalar. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Bugün Ramazan ayının ilk gecesi. İlk teravihler kılındı, ilk sahurlara kalkılacak ve yarın da inşallah hep birlikte bu yılın Ramazan ayının ilk gününü idrak etmiş olacağız. Tabii ben bu ifadeleri videoyu çektiğim zaman dilimine göre kullanıyorum. Oysa siz videoyu dinlediğiniz zaman Ramazan ayının birinci gününü idrak etmiş olacağız. Bunu da küçük bir latife olarak hatırlatmak isterim. Öncelikli olarak tekrardan hayırlı, uğurlu ve bereketli bir Ramazan ayı geçirmenizi canı gönülden diliyorum. Daha önceden de ifade ettiğim üzere tıpkı geçen yıl olduğu gibi bu yılda hemen her akşam Ramazan ayı boyunca bir videoyla karşınızda olmaya gayret edeceğim. Bu itibarla da gerek Ramazan, gerek oruç, gerekse tarih veya siyer konularıyla ilgili sizin de dikkatinizi çekeceğini zannettiğim konulara öncelik vererek bir ayı dolu dolu geçirmeyi planlıyorum. İnşallah hedefimizi tuttururuz veya planımızı gerçekleştirmiş oluruz. Tabii Ramazan ayı deyince hemen akla teravih namazı gelmektedir. Ben de teravih namazıyla ilgili düşüncelerimi aktarmaya gayret edeceğim. Aslında daha önceden namaz serisi içerisinde bu konuya yer verdiğimi düşünüyordum. Hatta geçmiş videolarıma baktım. Burada teravih namazına doğrudan temas etmemişim. Sadece vitir namazı içerisinde kısaca yer vermişim. Bu itibarla da teravih namazını derli toplu veya daha kapsamlı bir şekilde ele alıp bu namazın ne olduğunu ya da olmadığını dikkatlerinize sunmaya çalışacağım. Zira kimisi sünnet diyor, kimisi vacip diyor ve Peygamberimizin kıldığı namaz diyor ve adeta farz gibi buna büyük önem veriliyor. Nedir bu namaz? Bunun detayını ortaya koymaya çalışacağım. Burada şunu da belirteyim. Herhangi bir ibadeti ne tahfif etme ne de dinin içerisinde olmadığı halde dinin içerisinde gösterme gibi bir derdim vardır. Hiç kimsenin inancına, ibadetine karışmam. Ben sadece tespit ettiğim veya bize din olarak sunulan tarihi olayları dikkatlerinize sunarım. Tercih sizindir. Bu itibarla da böyle maksatlı video çekiyormuş gibi kimi yorumları görüyorum. Sanki benim içimde birileri var, benim içimi okuyorlar ve ona göre bir takım reaksiyonlar gösteriyorlar. Bu tip arkadaşlara önerim beni dinlemesinler. Çünkü ben onlara hitap etmiyorum. Ben birileri gibi din dayatmıyorum veya benim bildiklerim doğrudur diye bunlara da sunmuyorum. Doğru olduğuna inandığım, temellendirebildiğim doğruları sizlere paylaşıyorum. Beni de buna göre bir kitle dinliyor zaten. O nedenle de herhangi bir hacı hoca tiplemesi gibi din şöyledir, din böyledir, işte dinin doğrusu budur gibi bir söylem kullanmamaya da özellikle önem verdiğimi tekrar hatırlatmış olayım.
Teravih namazı Hazreti Peygamber'in Ramazan gecelerinde kıldığı namaz olarak bilinir ve geleneksel İslam anlayışında da bugün Ramazan gecelerinde yatsı namazından sonra kılınan bir namaz olarak o günden bugüne gelmiştir. İsmi rahatlamak veya dinlenmek anlamına gelen terviha kelimesinden gelmektedir. Bununla ilgili detayları ileride zaten açıklamaya gayret edeceğim. Oysa şunu baştan belirtmiş olayım ki Hazreti Peygamber'in Ramazan ayında yatsı namazlarından sonra bu aya özel herhangi bir namaz kılmadığını öncelikle ve özellikle belirtmek isterim. Bir namaz tarihi çalışmış birisi olarak, bu konuda kitap yazmış birisi olarak ve dahi Hazreti Peygamber'in hayatını didik didik etmeye çalışan birisi olarak. Aslında teravih olarak isimlendirilen namaz onun mutat bir şekilde kıldığı nafile namazdan başka bir namaz değildir. Ancak bu yeri gelmiş teravih namazı olmuş, yeri gelmiş farklı namazlarla ilişkilendirilmiştir. Oysa bugün sünni gelenekte veya geleneksel İslam anlayışında teravih namazı olarak bilinen namaz aslında Hazreti Peygamber'in kıldığı nafile namazdır. Yani bu itibarla teravih, vitir, gece namazı, teheccüd namazı, hatta ve hatta halk arasında yaygın olarak bilinen sünnet namazı gibi bir takım isimlerle ifade edilen namazların tamamı aslında Hazreti Peygamber'in kılmış olduğu nafile namazlardan başka bir namaz değildir. Nokta. Bunun özellikle altının çizilmesini isterim. Kimi yorumlarda Resulullah'ın özellikle Ramazan ayının son 10 gününde mescitte itikafa çekilip vaktini ibadetle geçirdiği gibi iddialar ileri sürülmüş, görüşler ileri sürülmüş ve bu yüzden teravih namazı için İhya-u Leyle-i Ramazan gibi tanımlamalar yapılmıştır. Bugün de yer yer kullanılır. Fazla dillendirilmese de bilinir. Bu işle iştigal edenler böyle bir isimlendirmenin olduğunu da bilirler. Sonuç itibarıyla Resulullah sırf Ramazan ayına özgü teravih namazı kılmamıştır. Bunun özellikle altının çizilmesini isterim tekrardan. Ve teravih namazı diye bir namaz da yoktur. Zaten geceleri kendisine özgü olarak nafile namazı kılıyordu. Ve geceleri çok uzun ibadet etmesi nedeniyle bazen de Hazreti Ayşe'den nakledilen rivayetler vardır. Ayakları şişerdi ve oturduğu yerde namaz kılardı veya biraz dinlenirdi. İşte bu haberlerden mütevellit olarak adına teravih namazı denmiştir. Kimi rivayetlerde Resulullah'ın hasır edindiği ve mescidin bir köşesinde bunun üzerinde Ramazan aylarında namaz kıldığı iddia edilmiştir. Ancak genelde de Ramazan ayının tamamında değil de son 10 gününe doğru bu şekilde hasır üzerinde namaz kıldığı iddia edilir ve buradan hareketle de Teravih namazının ihdas edildiğine dair bir anlayış geliştirilmiştir. Olay şöyle başlıyor. Resulullah zaten mutat şekilde kendine özgü nafile namazları kılıyor. Ayrıca bir de gece namazı kılıyordu ki nafile dediğimiz namazda olur. Kendisine özgü namazdır. Ramazan aylarında da muhtemelen eşini de veya eşlerini rahatsız etmemek için hasırını alıyor, camiye gidiyor ve burada kılıyor. Gecenin geç saati onu gören ashabtan birkaç kişi yanına geliyor ve peşine takılıyor, onunla birlikte namaz kılıyor. Ertesi akşam bu peşinde namaz kılanlar başkalarına söylüyor, onlar da katılıyor ve üçüncü akşam çok daha kalabalık bir cemaat oluşuyor. İddialara göre Resulullah zaten evi mescide bitişiktir. Kapıyı açıyor, bakıyor ki mescidin içerisinde muazzam bir kalabalık var ve dönüyor, kapıyı çekiyor, namaza gelmiyor. Sabah oluyor. Sabah namazında cemaat bu sefer Resulullah'a soruyor. Niçin akşam gelmedin? Çünkü rivayetlerde ashab es-salah, es-salah diye onu çağırıyor ama gelmiyor. Bunun üzerine Hazreti Peygamber de diyor ki şayet gelseydim siz de bana bu namaz farz mı oldu gibi soru sorardınız ve bu soru üzerine de bu namazın size de farz kılınabileceği ihtimalini dikkate alarak gelmedim diyor ve bu iddia hemen hemen muteber addedilen bütün hadis rivayetlerinde veya rivayet örüntüsünde yer almaktadır. Bunu belirtmiş olalım. Sonuç itibarıyla Hazreti Peygamber'in kendine özgü olarak kıldığı gece namazına ashabtan ilk gece birileri katılıyor. İkinci gece biraz daha cemaat kalabalıklaşıyor. Üçüncü akşamı bakıyor ki Resulullah cemaat epey daha kalabalıklaşmış. Bu sefer mescide gitmiyor ve evine dönüyor. Hatta dediğim gibi namaza namaza diye seslenmeler olmasına rağmen Resulullah namaza gelmiyor. Nitekim de bu rivayetin devamındaki bir açıklamaya göre Resulullah zamanındaki teravih ile ilgili uygulama bu kadardı deniliyor. Yani demek ki iki gece peygamberimizle beraber namaz kılınmış ama daha sonradan da az önce söylediğim gibi Resulullah namaza gelmemiştir. Bu rivayet Buhari'de de yer alır. Mesela Salatül Teravih'e bakınız, bunu görürsünüz. Aynı şekilde Müslim'de veya değişik hadis kaynaklarında da bu tarz açıklamaların veya rivayetlerin olduğunu görürüz. Netice itibarıyla Resulullah sadece iki gece ashabıyla beraber bu namazı kılmış ama geleneğe dönüşmesinden endişelendiği için bir daha da kılmamıştır. Teravih ile ilgili iddiaların dayandığı temel burası. Kimi rivayetlerde mesela Hazreti Ayşe'ye isnat edilen bir açıklamada iki değil de üç gün cemaatle kıldığına dair iddialar da vardır. Hemen böyle itirazlar gelebilir, en azından bu tarz rivayetlerin olduğuna da değinmiş olayım.
Mesela Müslim'deki rivayette 2 veya 3 gece değil de birkaç gece ifadesi vardır. Bu tarz açıklamaları da görürsünüz. Velev ki 3 gece veya birkaç gece kılmış olsun, ancak genel olarak baktığımız zaman 2 gece kıldığına dair rivayetler çok daha yaygındır. Ve netice olarak da ortada bir gerçek var ki Resulullah bu namazı cemaatle kılmamıştır. Yani 2 gece 3 gece kılmış olsa bile veya kıldırmış olsa bile cemaatle bu namazı kılmamış, kıldırmamış ve mescide sokmamıştır. Nokta. Ayrıca Ramazan ayında Resulullah'ın başka bir namaz kılmadığını da özellikle hatırlatmak isterim. Diğer bir deyişle Ramazan ayına özel bir namaz ihdas etmemiştir. Zaten ihdas da edemez. Dahası namazlar Mekke'de farz kılınmıştır. Nafile namazı da yine Mekke'de Resulullah'a özgü bir namaz olarak teşri kılınmıştır. Dolayısıyla Medine'de yeni bir namaz ihdas edilmemiştir. Sadece korku namazının Kur'an'a yansıdığını görüyoruz. Bunun yanında husuf veya küsuf namazı gibi namazlarda kılmış. Yani ay ve güneş tutulduğu zaman namaz kılmış ancak bunlar vahye yansımamıştır. Bazı rivayetlerde ise Resulullah kendisiyle birlikte namaza iştirak edenleri görünce bundan memnuniyet duymuş. Fakat onları toplu ibadet etmekten men edip evlerinde bireysel olarak bu namazlarını eda etmelerini istemiştir ve farz olan namaz haricinde kişinin kılacağı en makbul namazın evinde kılacağı namaz olduğunu söylemiş ve evlerinde kılmalarını teşvik etmiştir. Yine bu rivayetlerde Buhari'de, mesela Buhari'nin edep babına bakın, ezan babına bakın, burada görürsünüz. Müslim'de keza bu rivayetlerin olduğunu görürsünüz. Buraya kadar anlatılanlara bakıldığı zaman Resulullah'ın Ramazan gecelerinde mescitte kılmış olduğu namaz, ki zaten gece geç saatlerde kılıyor, gece namazıdır veya diğer bir ifadeyle ona özgü olan nafile namazıdır. Ama buradan daha sonradan da bir teravih namazı icat edilecektir ki buna da geleceğim. Nitekim rivayetlerde de Resulullah'ın gece mescide gidip ibadet ettiğinden bahsedilmektedir. Müteakiben 2 veya 3 gece bu şekilde ibadet etmiş fakat az önce de söylediğim gibi cemaat kalabalıklaşınca da bu uygulamadan vazgeçmiştir veya farz gibi algılanmasını istememiştir. Kimi rivayetlerde Ramazan'ın son 7 gecesine kadar Resulullah'ın mescitte farz namazı haricinde herhangi bir namaz kıldırmadığından bahsedilmektedir. Bunun yanında bazı rivayetlerde ise bu tarihten sonra, yani son 7 gecesinden sonra veya Ramazan'ın 25. gecesinde Resulullah'ın uzun uzun namaz kıldırdığına dair haberler vardır. Muhtemelen bunlar az önce ifade etmeye çalıştığım gibi bir iki gece kıldırmış olduğu namazla ilgili haberlerden başka bir şey değildir. Sonuç itibarıyla bizim teravih namazı olarak bildiğimiz namaz aslında Hazreti Peygamber'in kendisine özgü olarak kılmış olduğu namazdır ki nitekim bu konuda da nafileten lek diye bir ifade vardır malumunuz.
İsra suresinde. Dolayısıyla da bu namazdan müminler, Müslümanlar muaftırlar. Ama Resulullah'ın uygulaması olarak devam ettirmek isteyenler olursa tabii ki kılmalarında bir sakınca yoktur. Resulullah bu namazı zaman zaman mescitte kılmış ama dediğimiz gibi cemaatleşme olmasından çekindiği için de bu sefer evinde kılmıştır ki nitekim evinde de çok uzun uzun namaz kıldığına dair haberler vardır. Hazreti Ayşe bundan bahsetmiş ve bazen de ayaklarının şişip oturarak namaz kıldığından bahsedilmiştir. Bu itibarla da Resulullah ashabına şayet bu namazı kılmak istiyorsanız gidin evinizde kılın. Hatta farz namazı haricinde kişinin kılacağı en makbul namazın evinde kılacağı namaz olduğunu da belirtmiştir. Yani Resulullah zamanında bu namaz camide cemaatle kılınmamıştır. Onun sözüne istinaden kılmak isteyenler bireysel olarak evlerinde kılmışlardır, bu kadar. Yani Resulullah dönemiyle ilgili elimizdeki bilgiler bunlar. Peki Hazreti Peygamber döneminde bu namaz mescitte toplu olarak kılınmadığına göre, yani cemaatle kılınmadığına göre, hatta Hazreti Peygamber kılınmasını da istemediğine göre nasıl oldu da daha sonradan geldi, dinin içerisinde yer aldı ve bugün de mescitte düzenli kılınan bir namaz haline dönüştürüldü? Tarihi verilere baktığımız zaman hemen hepimiz de biliriz, bu namaz aslında Hazreti Ömer tarafından ihdas edilmiştir. Daha doğrusu Hazreti Peygamber'in nafile olarak kıldığı namazı Ömer toplu halde mescitte kılınmasına karar vermiş ve bu namaz böylece yerleşik namaz halini almış ve dini hayatın bir parçası olmuş. Dahası dinin içindenmiş gibi gözükmüştür. İddialara göre Ömer kendi halifeliği döneminde bazı insanların mescitte bireysel olarak Ramazan gecelerinde ibadet ettiklerini görünce dağınık halde namaz kılmasınlar diye cemaatle namaz kılmalarını istemiş ve Ubey bin Kâb'ı imam olarak tayin etmiştir ve onun cemaate namaz kıldırmasını istemiştir. Ayrıca kadınlar içinde Temim Eddari'yi görevlendirdiğine dair haberler vardır. İddiaya göre Ubey bin Kâb Ömer'in görevlendirmesinden sonra 20 gece teravih namazı kıldırmıştır. Kıldırdığı bu namazın son rekatında tıpkı Resulullah'ın yaptığı gibi kunut yapmıştır aynı zamanda. Buna da geleceğim. Hani dedim ya, teravih namazı ile vitir namazı aynıdır aslında. Bununla ilgili detayları da açıklamaya gayret edeceğim. İnsanlar bu namaza ilgi gösterince Hazreti Ömer yaptığı bu uygulamadan veya aldığı bu karardan daha da memnun olmuş ve bu sefer valilerine de haber salmış, Ramazan gecelerinde insanların mescitte toplu halde ibadet etmelerini sağlamalarını istemiştir. Ve böylece de teravih namazı yaygınlaşmaya başlamış ve gelmiş dinin içerisinde yer bulmuştur.
Malumunuz Hazreti Ömer zaman zaman kendisine özgü radikal kararlar alabilen bir özelliğe sahiptir. Nitekim ayette olmasına rağmen müellefe-i kuluba avantadan mal vermemiştir. Bunun yanında ehli kitap kadınlarla evlenmek yasak olmadığı halde Ömer evlenilmesine sıcak bakmamıştır. Keza hac için Mekke'ye gittiği zaman Mekkelilerin 2 rekat namaz kıldıklarını görünce siz niye 2 kılıyorsunuz, 4 kılın demiştir. Yani 4 rekat namaza çıkarılmasında da Ömer'in özel bir etkisinin olduğunu belirtmiş olalım. Dolayısıyla da burada da teravih namazını Hazreti Peygamber camide kılmamakla beraber Ömer Peygamberden bağımsız olarak bu namazın mescitte kılınmasını istemiş ve böylece gelmiş dinin içerisinde yer bulmuştur. İddialara göre hicretin 14. senesinden sonra böylece bu namaz cemaatle camide kılınmaya başlamıştır. Diğer yandan teravih namazı Resulullah zamanında kılınmadığı gibi Ebu Bekir döneminde de hiç kılınmamıştır. Bunun da özellikle altını çizmek isterim ki 2,5 yıllık halifelik yapmıştır. Yani 2 yıllık Ebu Bekir döneminde de bu namaz kılınmamıştır. Burada ilginç olan bir başka detay daha ise biliyorsunuz peygamberin görevi olarak imam farz namazlarını kıldırır ve bayram namazlarını kıldırır. Hazreti Ömer halife sıfatıyla, imam sıfatıyla farz namazlarını, bayram namazlarını kıldırır. Teravih namazının da mescitte kılınmasını istemiş ama teravih için dikkat ederseniz ayrı imam atamıştır. Yani bu namazı resmileştirmemiştir. Çünkü Hazreti Peygamber'den beri gelen gelenek farz namazlar sadece imam tarafından kıldırılmıştır. Keza Resulullah da zaten teravih namazını kıldırmamış. Ama Ömer Peygamberimizden farklı olarak böyle bir uygulamaya gitmiş ve farklı bir imam tayin ederek bu namazın toplu halde kılınmasını sağlamıştır ve böylece de yerleşik namaz haline gelmiştir. Kılınması kötü mü? Hayır, ama bilelim ki bu Ömer tarafından ihdas edilen namazdır. Bu namaz Hazreti Peygamber ve Ebu Bekir döneminde kesinlikle mescitte cemaatle kılınmamıştır. Keza bu namazın Hazreti Ömer döneminde mescitte cemaatle kılınmaya başladığı konusunda da herhangi bir tereddüt yoktur. Ancak rekat sayısı konusunda da aynı şekilde hiçbir birlik sağlanamamıştır. Nitekim bu namazın 8'den 36 rekata kadar kılındığına dair çeşitli iddialar vardır. Kimi rivayetlerde 8, 10, 12, 16, 20 az önce dediğim gibi hatta 36'ya kadar çıkarılmıştır. Yani bir standart yoktur. Mezhepler arasında da bir ittifak yoktur. Nitekim de Şafiiler 8 rekat kılarlar, Hanefiler ise 20 rekat kılarlar. Hatta 8 kıldıktan sonra vitir de eklenince aslında 11 rekat yapıyor. Dikkat ederseniz Hazreti Peygamber zaten namazları 2 artı 2 artı kılar ve bu şekilde son rekatta da kalkar kunut yapardı. O yüzden de bunun asgarisi 2 artı 1 yani 3 rekat ki bu vitir gibi algılanmış. Vitir ayrı bir namaz gibi algılanmış. Halbuki bu da Resulullah'ın Ramazan gecelerinde veya diğer gecelerde kıldığı namazdan başka bir namaz değildir.
İşte rivayetlerde 8 artı 3 daha 11 rekat kıldığına dair birçok haber vardır ki zaten Hazreti Ömer de bu namazı ihdas ettiği zaman Ubey bin Kâb'ın 8 artı 3 kıldırdığı söylenir. Toplam 11 yapar. Yani genel rivayetlerde Hazreti Peygamber'in 8 artı 3 yani 11 aslında 10 rekat artı 1 rekat kıldığı bir namazdır. Fakat düzenli olarak da bunu her gece kılmış değildir. Bazı gecelerde de sadece 2 rekat kılmış veya arada bir kalkmış kunut yapmıştır. O nedenle de bu 3 rekat mutat namaz gibi algılanmıştır. Keza Ramazan aylarında da 8 kıldığına dair haberler olduğu gibi bazı zayıf rivayetlerde de 20'ye kadar çıkarılmıştır. Hanefiler de bunun 20'sini almışlardır. Dolayısıyla da bütün namazların Hazreti Peygamber tarafından sadece ikişer rekat olarak kılındığını hatırlatalım ki farz namazlarında 2 rekat olduğunu birçok vesileyle zaten dile getirmişti. Hem Ubey bin Kâb'ın hem de Temim ed-Dari'nin Hazreti Ömer döneminde sadece 11 rekat olarak teravih namazını kıldırdıklarına dair rivayetler vardır. Neticede buradan hareketle Şafiiler 8 kılarlar. Aslında 8 rekata 3 rekatlıkta vitri ekleyince zaten 11 yapıyor. Yani burada Şafiiler daha isabetli davranmışlar. Diğer yandan vitir de dediğimiz gibi bundan farklı bir namaz değildir. Sanki teravihin peşinde kılınan bir namaz veya gece namazı gibi algılanmış. O yüzden zaten videomun başında dedim ki vitir namazı da, teravih namazı da, gece namazı da veya nafile diye bildiğimiz namaz ya da sünnet olarak isimlendirilen namazların tamamı aslında Hazreti Peygamber'in kendisine özgü kıldığı nafile namazdan başka bir şey değildir. Fakat bunlara farklı farklı isimler verilmiştir. Belli ki Hazreti Peygamber Ramazan gecelerinde biraz daha uzun uzadıya kıldığı için 11 rekata kadar kıldığına dair haberler yaygın hale gelmiş. Genelde de 2 artı 1 3 rekat kıldığı bilgisi zaten bütün kaynaklarda da yer alan bir bilgidir. Az önce de ifade ettiğim gibi Ubey bin Kâb da tıpkı Resulullah'ın yaptığı gibi Ömer döneminde 11 rekat namaz kıldırmış, ancak yine Resulullah gibi çok uzun sureleri okuduğu için bu namaz sabahın erken saatlerine kadar uzamıştır. Yani seher doğana kadar, sabah namazı vaktine kadar sürmüştür. Hatta kimi rivayetlerde ashabtan kimilerinin dayanamadığı ya asasına veya sütuna dayanarak bu namazı eda etmeye çalıştıklarına dair de enteresan haberler vardır. Mesela Muvatta'ya bakarsanız burada bunları görürsünüz. Bir rivayette Resulullah'ın ne Ramazan'da ne de Ramazan dışında 11 rekattan fazla namaz kıldığına rastlanmadığından bahsedilmektedir. Kimi rivayetlerde ise Resulullah'ın 4'er rekat kıldığı, sonunda ise 3 rekat olarak bitirip 11 rekata tamamladığı gibi iddialar vardır. Bu da Buhari'de yer almaktadır. Oysa birçok rivayette 2 artı 2 artı 10'a kadar kılmış ve 11. rekat olarak kalkmış kunut yapmıştır. Mesele bundan ibarettir.
Dolayısıyla da Hazreti Peygamber'in 2 artı 2 şeklinde namaz kıldığını tekrar hatırlatayım ve son rekatta da kunut yaptığına dair haberlerde mütevellit olarak 2 artı 1, 3 ve böylece 3 rekatlık vitir namazı yatsının akabinde kılınan namaz gibi sunulmuştur. Oysa bu namaz Hazreti Peygamber'in yatsı namazından sonra değil, gecenin geç saatlerinde kıldığı namazdır. Keza teravih namazı da yine Hazreti Peygamber'in yatsı namazının akabinde değil, gecenin geç saatinde kılmış olduğu nafile namazdan başka bir namaz değildir. Diğer yandan vitir çiftin teki demektir. Bu itibarla da 2 artı 2 kılınıyor ve bir de eklenince böylece tek rekatlı namaz olarak tanımlandığı için vitir ifadesinin de bu şekilde verildiğini bu vesileyle hatırlatmış olayım. Bazı yorumlarda gördüm. Mesela İslam Ansiklopedisi maddesini yazan şahsa bakarsanız ki aynı zamanda rektörlükle de ödüllendirilmiş birisi, Hazreti Peygamber'in 4 rekatta bir selam verdiği ve oturup dinlendiği, o nedenle de teravih isminin verildiği gibi yorumlar yapmıştır ki koca ilahiyatçı Hazreti Peygamber'in eda ettiği namazların ne olduğunu daha bilmiyor ve bunlar bu şekilde ödüllendiriliyorlar. Buna da böyle bir göndermede bulunalım. Netice olarak Hazreti Ömer'in ihdas etmesinden önce teravih namazının cemaatle kılınmadığını net olarak görebiliyoruz. Bazı rivayetlerde ise onun zamanında 20 artı 3 yani 23 rekat olarak kılındığına dair haberler de vardır. Mesela Muvatta'da vardır, Tirmizi'de vardır bu tür haberler. İşte bu tür rivayetlerde mütevellit olarak da Hanefiler en üst sınırı almış ve böylece 20 artı 3 rekatta vitir böylece olmuş 23 rekatlık namaz. Oysa Hazreti Peygamber en asgarı 2 artı 1 kılmış, en çok da 8 artı 2 artı 1 11 rekat olarak kılmıştır. Dolayısıyla da vitir namazının da bu şekilde teravih namazı olduğunu çok rahatlıkla görebiliyoruz. Ancak bu tarz detayları görmek için ön yargılar veya ön kabullerden sıyrılmak gerekiyor ve rivayetleri veya o rivayetlerin bize yansıttığı haberlerin ne olduğunu anlama çabası sergilemek gerekiyor. Bunu sergilediğiniz zaman göreceksiniz ki vitir namazı da, teravih namazı da, gece namazı da, teheccüd namazı gibi namazlar da aslında Hazreti Peygamber'in kıldığı nafile namazdan başka namaz değildir. Değindiğim gibi zaten namazlar Mekke'de farzlaşmıştır. Hazreti Peygamber Medine'de yeni bir namaz ihdas etmiş değildir. Zaten ihdas etme yetkisi de yoktur. Bunu da hatırlatmış olayım. Dolayısıyla da kıldığı namaz nafile namazdan başka bir şey değildir. Peki hocam kaç rekat kılmamız gerekiyor? 8 dedin, 20 dedin. Hatta 8 artı 11 veya 20 artı 3, 23 rekat mı kılacağız, 11 rekat mı kılacağız? Ben işin o tarafında değilim. Nasıl gönlünüze yatıyorsa öyle kılın. Hanefiler 20 artı 3 demiş, 23 kılıyorlar. Şafiler de 11 kılıyorlar. Bunlar mezhep imamlarının görüşleri. Ama Resulullah'ın bu namazın camide cemaatle kılınmasını istemediğini ve bunun da farz gibi algılanmasından endişelendiğini hatırlatmış olayım.
Aynı zamanda Hazreti Peygamber'in Ramazan aylarında ibadet edilmesini teşvik ettiğini de bu vesileyle dile getirmiş olayım. Nitekim de karşılığını Allah'tan umarak Ramazan'ı ibadetle geçirenin geçmiş günahlarının bağışlanacağına dair Muvattasından alınız da Buhari'sine, Müslim'ine kadar birçok hadis rivayetinde bu tarz haberleri görürsünüz. Zaten bunlardan mütevellit olarak da Ramazan ayını ibadetle geçirenin bütün günahlarından arınacağı gibi kolaycı bir dindarlık da gelişmiştir. Bunu da bu vesileyle belirtmiş olayım. Ancak burada teravih namazı kılarak ibadet edilmesinden bahsedilmediğini de özellikle yine hatırlatmış olayım. Sonuç olarak teravih namazının Hazreti Ömer tarafından ihdas edildiğini ve onun halifeliğinden sonra cemaatle kılınmaya başlandığını belirteyim. Zaten bu konuda da hiçbir ihtilaf yoktur. Buna mukabil rekat sayısı konusunda ihtilafın olduğunu zaten söyledim. Diğer yandan bu namazın statüsü ise ne farzdır ne de Hanefilerin zannettiği gibi vaciptir ne de Hazreti Peygamber'in sünnetidir. Onun kılmış olduğu namazdır. Müslümanlar da onun kıldığı namaz olarak bunu eda etmişlerdir. Hazreti Ömer de bunun toplu halde kılınmasını istemiştir. Dolayısıyla da baktığımız zaman cemaatle kılınıyor olması aslında Hazreti Ömer tarafından ihdas edilen bir namaz olduğunu ortaya koyuyor ve böylece dinin içerisine sokulmuştur. Türkiye'de ilginç bir durum vardır. Mesela kadınlar cuma günü namaza gitmezler. Yani cuma namazına gitmezler. Sanki onlara farz değilmiş gibi. Ama aynı zamanda mesela cuma günü akşamı teravih namazı varsa, cumartesi akşamı varsa camiye giderler. Kimse de bu çelişkiyi görmez veya dillendirmez. Keşke insanlar Hazreti Ömer'in ihdas ettiği namaza gösterdikleri ilgiyi veya hassasiyeti Allah'ın farz kıldığı namaza göstermiş olsalar ve keşke namaz kılan insanlar da o namazın istediği kalitede mümin olsalar. Evet değerli dostlar, teravih namazıyla ilgili aklıma gelenler bunlardı. Umarım faydalı olmuştur. Dinlediğiniz için teşekkürler ediyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.